Test dokuz soru bir. iki x kare eksi y kare eşittir eksi birdir. üç x artı y kare eşittir on beş olduğuna göre x artı y kaç olabilir? Bunu düzenleyerek başlayalım soruya. Y kare eşittir iki x kare artı bir oldu. Y kareye iki x kare artı bir dediğimiz için burada da y kare gördüğümüz yere bunu yazalım. üç x artı iki x kare artı bir eşittir on beş oldu. Bunu karşıya attığımızda iki x kare artı üç x eksi on dört eşittir sıfır denklemini bulduk ve bunu çarpanlarına ayırıyorum. iki x, x, burası da yedi ve eksi iki gelir. O zaman x buradan iki gelir ve x buradan eksi yedi bölü iki gelir. Kaç olabilir dediği için ben burada kolay olsun diye x eşittir ikiyi kullanmak istiyorum. Bu denkleme tekrar baktığımızda üç x artı y kare eşittir on beşti. X yerine iki koyuyorum. Burası altı geldi. altıyı da karşıya attığımızda y kare buradan dokuz gelir. O zaman y buradan üç veya y buradan eksi üç olabilir. Burada iki ile üçü topladığımızda beş oluyor ama şıklarda göremiyoruz. Ve iki ile tekrar eksi üçü topladığımızda da eksi bir buluruz. O da A şıkkı oluyor. Soru iki. Şekilde verilen vücut geliştirme ağırlıklarının her birinin L ve R yazan bölmeleri eşit kütleye sahiptir. Bu bölmelere X ve Y reel sayıları cinsinden ağırlıkları yazılmıştır. Buna göre bir ve iki numaralı vücut geliştirme ağırlıklarının L bölgelerinin kütleleri toplamı en çok kaç kilogramdır? Burada x küp artı beş bölü x küp artı üç, aşağıda da x küp eksi üç bölü iki x küp, bunlar birbirine eşitmiş. O zaman soruya x küpe a diyerek başlayalım ki işimiz kolaylaşsın. Şimdi tekrar yazalım. A artı beş bölü a artı üç eşittir a eksi üç bölü iki a olur. Burada içler dışlar çarpımı yaptığımızda burası iki a kare artı on a eşittir a kare eksi dokuz gelir. Bunları karşıya attığımızda a kare artı on a artı dokuz eşittir sıfır geldi. Burayı çarpanlarına ayırıyoruz. Burası da artı dokuz ve artı bir gelir. A buradan eksi bir ve a buradan eksi dokuz oldu. Bize kütleleri toplamı en çok olmasını istediği için a eksi, a eşittir eksi dokuzu siliyoruz.
A'yı yerine koyduğumuzda burada, buradan x de tekrar eksi bir gelir. O zaman bunu bir bulalım. Ne olur burası? Eksi bir artı beş bölü eksi bir artı üçten burası dört bölü iki ve o da iki gelir. Yani burası ikiymiş. Diğerine geçtiğimizde tekrar birbirine eşitleyerek devam edelim. Y üzeri dört eşittir y kare artı altı oldu. Bunları karşıya attık. Y üzeri dört eksi y kare eksi altı eşittir sıfır oldu. Burası y kare eksi üç ve y kare artı iki diye ayrılır. Bunu da sıfıra eşitledik. Buradan y kare üç gelir. Buradan da y kare eksi iki gelir ve bu mümkün değildir. Bizde de buradan L'leri sorduğu için y kare gördüğümüz yere üç yazdık ve burayı da dokuz bulduk. dokuz artı ikiden cevap D şıkkı. Soru üç. X kare eksi y kare eşittir on üçtür. X kare artı y kare eşittir otuz yedi olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi bu denklem sisteminin çözüm kümesinin bir elemanıdır? Burada bir toplama yaparak başlayalım. X kare eksi y kare eşittir on üç. X kare artı y kare eşittir otuz yedi geldi. Bunları taraf tarafa topladığımızda y kareler birbirini götürür. iki x kare buradan elli geldi. X kare buradan yirmi beş oldu. X de buradan beş veya eksi beş olur. Bu denklemde yerine koyduğumuzda x yerine beş de yazsak, eksi beş de yazsak karesini alacağımız için burası yirmi beş gelecek. O zaman yirmi beş artı y kare eşittir otuz yediymiş. yirmi beşi karşıya attığımızda y kare buradan on iki geldi. Y de buradan iki kök üç ya da eksi iki kök üç gelir. Şimdi olabilecekleri yazalım. beşe iki kök üç gelebilir. beşe eksi iki kök üç gelebilir. Eksi beşe iki kök üç gelebilir. Eksi beşe eksi iki kök üç gelebilir. Burada ikinci şıkkı D seçeneğinde görüyoruz. O zaman cevap D şıkkı.
Soru dört. X artı y eşittir iki, x kare artı iki x y eksi üç eşittir sıfır, x eşit değildir y'dir. Yukarıda verilenlere göre x kare artı y kare kaçtır? Bu denklemi düzenleyerek başlayalım. Y eşittir iki eksi x dersek burada x kare artı iki x parantez içinde iki eksi x eksi üç eşittir sıfır denklemini yazdık. Burayı dağıttığımızda x kare artı dört x eksi iki x kare eksi üç eşittir sıfır oldu. Burası da eksi x kare artı dört x eksi üç eşittir sıfır denklemi oldu. Buradaki negatiften kurtulmak için denklemin tamamını eksiyle çarpacağım. X kare eksi dört x artı üç eşittir sıfır bulduk. Bunu da çarpanlarına ayırıyorum. Burası da eksi üçe eksi bir geldi. X buradan üç ya da x buradan bir olur. X'e burada bir dersek y'ye de burada bir dememiz gerekir ve bize burada x eşit değildir y diyor. O zaman bu seçeneği eledik ve x'e üç diyerek devam ediyoruz. X'e üç dersek y burada eksi bir olur. O zaman x kare buradan dokuz geldi. Y kare de buradan bir geldi. dokuz artı birden cevap C şıkkı. Soru beş. iki x eksi y eşittir üç, x kare artı y kare eksi dört x artı xy artı üç eşittir sıfır denklem sistemini sağlayan sıralı ikililerden birisi x y'dir. X artı y elemanı değildir tam sayılar olduğuna göre y kaçtır? Burada y'yi ve eksi üçü karşıya atarak başlayalım. Y buradan iki x eksi üç geldi. O zaman bu denklemde y gördüğümüz yere iki x eksi üç yazalım. X kare artı iki x eksi üçün karesi eksi dört x artı x çarpı iki x eksi üç artı üç eşittir sıfır oldu. Tekrar denklemi düzenliyoruz. O zaman x kare artı dört x kare eksi on iki x artı dokuz eksi dört x artı iki x kare eksi üç x artı üç eşittir sıfır oldu. Burayı da düzenlediğimizde yedi x kare eksi on dokuz x artı on iki eşittir sıfır oldu. Burayı çarpanlarına ayırıyorum. yedi x, x ve eksi on ikiye eksi bir diye ayrılır. Burada x'e on iki bölü yedi diyoruz. Çünkü x artı y'nin tam sayı olmamasını istiyor. O zaman x'e on iki bölü yedi dediğimizde y eşittir iki çarpı on iki bölü yedi eksi üçten y buradan üç bölü yedi gelir. Bize de y'yi soruyordu. Cevap C şıkkı.